Herkese selamlar arkadaşlar. Ayıcıklı kilim yapımına başlıyoruz. XX large pamuklu ip ve 7 numara tığ kullandım arkadaşlar. Sihirli halkamızı yaparak işleme başlıyoruz. Sihirli halkanın içine ya da eğer isterseniz 10 tane zincirin içine 12 tane ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde ben sihirli halkayı yapıyorum. İçine baştaki 3 zincirle birlikte 12 adet ikili trabzan yapacağım. Evet, ikili trabzanımı yapıyorum. Dediğim gibi eğer siz sihirli halka yapmak istemezseniz veya yapamazsanız 10 adet zincirin içine de yapabilirsiniz. 12 adet ikili trabzan yapıyoruz. 11 ve 12. 12.'yi yaptıktan sonra sihirli halkanın boşta kalan ucunu çekerek ortayı sıkıyoruz ve birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen 3 zincir, başta 3 zincir çektiğimiz noktada 3. zincirin tepesine batıyorum ve bu şekilde battım ve kaydırmamı yaparak birleştiriyorum. Bu arada kalan sihirli halkanın kalan ipini de arada yürütmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Arkada kötü görüntü olmasın. 3 zincirle başladım. Aynı bitirdiğim noktaya bir ikili trabzan daha yapıyorum. Burada her trabzanın tepesini çift yapacağız arkadaşlar. Yani bu sırada 24 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Her trabzanın tepesine çift ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda zincir yok arkadaşlar. Evet, çift çift ilerliyoruz. İkinci sıradayız ve 24 adet ikili trabzan yapacağız. Bu arada ipi de arkada yürütüyorum ben. Evet, bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, son iki taneyi yaptık ve hemen üçüncü zincirin tepesinden batıp kaydırma yaparak birleştiriyorum. Ve yine 3 zincirle sıra başına başlıyorum. Bakın hemen yanındaki trabzanın tepesine bir tane yaptım. Burayı çift yapacağız arkadaşlar. Zincirimizi bir tane tek sayıyoruz ve diğerine çift yapıyoruz. Bir tek bir çift olarak ilerleyeceğiz. Yani bu sırada bir tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sırada bir tek bir tek bir çift.